Gittiler mi Ergun Bey?
Gittiler kızım. Tembel kızım bunlar. Bu saatte işe mi çıkılır? Kanı donmuş kanı. Onlara da söyledim.
Ne yapalım? O da öyle Ergun Bey.
Olmaz kızım öyle. Tutuk tutuk. İş yapamaz. Bir şey soruyorsun, kırk saat sonra cevap veriyor.
Aa, iyi artık. Yok geri zekalı.
Ben sizi düşünerek söylüyorum kızım. Nasıl evleneceksiniz? Satıcı adamın ağzı laf yapacak. Müşterinin düşünmesine fırsat bırakmadan pat verecek ele takımıyla kitabı.
Evet. Efendim Şevket Bey. Burada tabii.
Beni mi çağırıyor?
Evet.
Nasıl sesi?
Biraz sinirli gibi.
Eyvah! Şükrü Bey aradım bu arada.
Aradı.
Eyvah! Çıkmadı demek ki çekin karşılığı, yandık. Söyledim ama Şükrü Bey'e. Kabak bizim başımıza patlayacak şimdi.
Nasıl iş yapıyorlar bunlar be baba? Çıldırttılar adamı. Aynı güne çek kesiyor herifler.
Sakin ol oğlum. Konuşun müşterinizle. Erteleyin birkaç gün.
Gel.
Geldim efendim, buyurun.
Bu nasıl iş Ergun? Oldu mu şimdi? Niye aynı güne yazıyorsunuz bu çeki?
Ben kendi başıma bir şey yapmadım ki efendim.
Ya bırak, dört yüz elli milyon bu. Oyun mu oynuyorsunuz? Şükrü'ye de sana da elli kere söyledim.
Bağırma oğlum. Olmuş. Ne yapacak şimdi adam?
Hep bunu yapıyorlar baba. Senin oğlun da şaşkın. Kafalı çalışmıyor ki heriflerin.
Efendim vallahi bilerek yapmış bir şey değil ki. Şükrü Bey'e de gösterdim hatta.
Kes konuşma. Palavraya karnımız tok bizim. Rezil ettiniz bizi. Şükrü Bey'e söylemişmiş. O dangalak, sen ondan dangalak.
Şevket ileri gidiyorsun.
Rezalet ama bu baba.
Kes.
Gel.
Heh, getirdi mi kahveleri Abbas? Koy şuraya.
Getirdim hakimim, buyur.
Çık sen de her gün kahvelerimizi içinceye kadar. Hadi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ellisine merdiven dayamış adam. Çok ayıp.
Bazen tepem atıyor işte baba, ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
Olmaz. Otur iç kahveni. Eşek sıpası.
Vallahi dayanamıyorum artık. Basacağım istifayı.
Daha neler Ergun Bey?
Öyle kızım, çekemiyorum. Adam nasıl bağırıyor baksana, kölesi gibi. Hay Allah'ım, piyangonda bir şey çıkmadı ki şu kuluna. Bassın istifayı.
O da anladı müdürüm yaptığı cahilliği, affedersin. Sıkılma. Hakim de verdi ağzının payını.
Sağ olsun. Hele adamın yanında yapılır mı ya? Öyle gücüme gitti ki.
Yapmayın Ergun Bey.
Benim bir hatam yok ki bu işte kızım. Söyleyemedim içeride Şükrü Bey'in hatası diye.
Ağlama müdürüm, affedersin. Yazık. Bunca yıl saçını başını artmışsın bu meslekte.
Artık da ne oldu? Yazık, emeklerime yazık.